امين الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله العظيم الكريم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه توبه عبد ظالم لنفسه لا يملك لنفسه موتا ولا حياه ولا نشورا واساله التوبه والمغفره والهدايه لنا انه هو التواب الرحيم يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين ويا اكرم الاكرمين يا ربي şu mübarek ayda şu mübarek günde cuma gününde yine biz geldik ya Rabbi kulların aciz günaha batmış kulların geldik ya Rabbi huzuruna ellerimizi açtık boyunlarımızı büktük sana yalvarıyoruz ya Rabbi bütün güzel isimlerin Esmaül Hüsna'nın hürmetine Esma-i Erbaini İdrisiye'de geçen güzel isimler hürmetine İsmi Azam'da geçen güzel isimler hürmetine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın esma Nebisi hürmetine, şu mübarek gün hürmetine, şu mübarek ay hürmetine, yaklaşmakta olan Ramazan hürmetine, Ya Rabbi bilerek ya da bilmeyerek yaptığımız günahlardan, isyanlardan bugün tövbe ediyoruz af diliyoruz ya Rabbi ne olur sen bizi affı mağfiret eyle ya Rabbi ya Rabbi bugün huzurundan affedilmiş alacağına almış ya Rabbi ağlayan bir çocuk misali ağladığı vakit istediğine kavuşan bir evlat gibi ya Rabbi bir çocuk gibi bizlere de ya Rabbi alacağını almış senin huzurundan tertemiz temiz, pak bir şekilde ayrılan kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbi okunmuş olan Kur'an hatimlerini, okunmuş olan Yasin-i Şerif, Ya Rabbi Fatiha, Tebareke, Ammeler, vesair sureler, salavat-ı şerifeler, tesbihatlar, zikirlerden Ya Rabbi. Okunmuş olanlardan es eksikli ya da kusurlu, yanlışlı olduysa Ya Rabbi, öncelikle meleklerine tamamlatıp ya Rabbi katında huzurunda dergahında öyle kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi okunmuş olan bu güzelliklerden sürelerden tesbihatlardan zikirlerden ya Rabbi hasıl olan sevabı evvelen bizzat hacı kainat başlarımızın tacı gönüllerimizin ilacı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz latif şerif ruhu mübareklerine hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi, kabul eyle ya Rabbi, haberdar eyle ya Rabbi.